Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bir kitap alışverişi videosu ile karşınızdayım. Gönül isterdi ki 10, 20, 30, 100 kitap göstereyim ama sadece 2 tane kitap göstereceğim. Bunun için videomu çekeceksiniz demeyin çünkü uzun bir süre böyle bir video çekemeyecekmişim hissine kapıldım. Yani tutup da 5, 6'yı geçecek kitaplar alamayacakmışım hissine kapıldığım için bunun videosunu çekelim. Hatta bunun hakkında bir maraton fikri ortaya atalım istedim. Şimdi aldım. Ha, bu arada size indirimlerden de haber vermek istedim. Bu da tabii ki önemli bir kısım. İlk olarak kitaplarımı Amazon'dan aldım. Önce indirimden bahsedeyim size. Bazı kitaplarda fırsat indirimi var. Mesela 300 liralık bir kitabı, 800 liralık kitabı 50-90'a bulabiliyorsunuz bazen fırsat indirimlerinde. Ve bu kitap en, en az 300 liraya falan vardı. 99'a düşmüş. Ayrıca ikinci kitap alana işte %50 indirimler de olabiliyor. Ya da 5 kitap alana 200 gibisine farklı farklı indirimler olabiliyor ama Amazon Prime'da. Bu arada bu bir reklam değil. Yani reklam olsa 2 tane kitapla mı olurdu? Olmazdı. Hatta Amazon'dan reklam olsa herhalde bu şekilde olmazdı diye düşünüyorum. Hayatımda hiç reklam almadım. Sadece bir yayın evinden farklı farklı yıllarda kitaplar geldi. O da bir kereliğine. Beni beğenmiyor musunuz? Neden? Neyse. Neyse neyse. Şimdi size kitapları göstereceğim. Nedeni ortada. 100 tane kitap göstermiyorum. Ondan. Şaka yaptım, şaka. Şimdi. Birine laf sokmuşum gibi oldu ama yemin ederim öyle bir niyetim yok. Yemin ederim öyle bir niyetim yok. Öyleymiş gibi hissettim. Çok seviyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir kişi. Cidden ona laf sokmuşum gibi oldu. Öyle bir şey yok. Her videosunu izliyorum. Aşığım, ölüyorum, bitiyorum. Ve 1Q84 aldım. Neredeyse 5 yıldır merak ettiğim bir kitap. Hatta Haruki Murakami'den başka bir kitap almıştım. Sonsuzluğun Şarkısı mı? Onu sevemedim. O yüzden korktum. Ama 1Q84'ü herkes çok seviyor. O kitabı gerçekten hayal kırıklığıyla okumuşlar. Yazarı merak edip okuyanlar. Ve sanırım ilk kitabıymış. O yüzden şans vermek de yani şans vermek demeyelim ona. Severmişim gibi hissettiğim için aldım. Umarım çok severim. Kitabın sayfa sayısından bahsedeyim size. Burada o indirimlere koşup bakın. Kargo da bedava oluyor ama Amazon Prime'da. Amazon Prime'da da sanırım bir belirli ücret ödüyorsunuz. Bir de şeyler var orada. Filmler falan var. Onun için ödemişizdir diye düşünüyor ve söylüyorum. 469 sayfa. Yazıları bence birazcık minnak. Yani bunu bir günde bitiremem. Ve Doğan kitap mı oluyordu? Yanlışsam beni düzeltin. Ne yazıyor biliyor musunuz? Konusu hakkında hiçbir fikrim yok. Yürekten sevdiğim bir insan varsa bir kişi olsun yeter. Hayatın kurtulmuş demektir. Yo. <laughs> Yok öyle bir şey. Haruki Murakami'yi anlatmış sonra da.
Kyoto'da, Tokyo'da okudum. Lisede, üniversite. Bilmiyorum. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Bölümleri yok. Bölümsüz. Başka söyleyecek başka bir detayımız. Yani diğer kitaplarda görmediğim sarı, can alıcı, can alıcı renkler. Evet, harika. Ve 4 kitaptan oluştuğunu biliyorum. Hepsi de 1Q84 diye devam ediyor. Hayır ya, emin değilim. Dünya Edebiyatı'ndan roman demiş ve başka diyebileceğimiz bir şey kalmadı. Kalmadı gibi. Sonraki kitabımsa Hiddet. Bu yazardan Sessiz Hasta'yı okudum. Bayıldım. Hatta nerede kız? Buralarda bir yerde Sessiz Hasta elimde vardı. Sonra Yitik Kızları arkadaşım bana fotoğraflarını attı, sayfalarını, onu okudum. Öldüm bittim ama Sessiz Hasta hala favorim. Ama Yitik Kızların konusu daha güzel. Sessiz Hasta'nın yazımı daha güzel. Hiddet'i de çok merak ediyorum. Yakın zamanda bunun maratonu çekmek istiyorum. Hatta 12 saatlik kronometreyle video atmıştım ya. Bir saniye. Şimdi 16 saatlik kronometre videosu mu gelse, 20 saatlik, 24 saatlik diye mi devam etsek, yoksa direkt 24 saate mi atlasak? Ama öyle yaparsak 24 saatten 48 saate ya da 36 saate atlamamız gerekir. 4-4 arttırmak daha mı iyi? Onu sorayım. O maratonda bunu okuyayım diyorum. Ya 16 ya 24 saatlik maratonda, kronometre maratonunda. Onun yeni tanıyorsanız beni, onun da açıklamasını yapayım. Kronometreyi her mola verdiğimde durdurduğum bir maratonu ben severek yapıyorum. 12 saatlik maratonu da yaptım ama attım mı kız? Attım, attım. Ve Hiddet. Şaşırtmacanın ustası en beğendiğim romanı. Nefes alamıyorum. Domingo Yayınlarından Sessiz Aslan'ın yazarı. Yitik Kızların üstünde Sessiz Aslan'ın yazarı diyor. Sessiz Hasta en iyi kitabı bence. 7 kişi görkemli, K ile. Görkemli bir adada mahsur kalmıştık. İçimizden biri katildi. Katil kitaplarına bayılırım. Bu arada en son ne okudum biliyor musunuz? Durun. Paris Apartmanı kesin okuyun. Minik bir öneri. Lara Ferrar eski bir Hollywood yıldızı ve muhtemelen dünyanın en ünlü kadınlarından biri. Heyecan yaptım. Nefes alamıyorum ve biraz önce yemek yememin de katkısı var bu nefes alamamamda bence. Biraz da kilonun da olabilir ama devam ediyorum. Her yıl en yakın arkadaşlarını İngiltere'nin kasvetli gökyüzünden uzaklara kendisine ait bir Yunan adasına davet ediyor. Yine ada. En son hangi kitapta ada okuduk biliyor musunuz? Yine çok sevdiğim bir yazarın kitabı. Taş, Kağıt, Makas ve Ne Yaptığını Biliyorum kitaplarını okumuştum. Ne Yaptığını Biliyorum en sevdiğim kitaplarından. En sonda Daisy Darker okudum. O da çok güzel ama orada da bir ada vardı. Burada da bir ada varmış.
Cennette bir hafta sonu kaçamağı yine öyle olması gerekiyordu ama şiddetli bir fırtına sonucu konuklar adada mahsur kalma 10 kişidekiler gibi. 10 kişidekiler gibi. Bu arada şimdi bu kız kitap okumayı bilmiyor mu, okuyamıyor falan diyeceksiniz diye açıklama yapıyorum. Gerçekten şu an bir böyle heyecan şeyine girdim. Kitap alınca ya da herhangi bir şey alınca ben bir heyecanlanıyorum. Bölümler böyle kısa kısa, yazılarımız gayet iyi. Kaç sayfa onu da söyleyeyim size. 300 sayfa. Okumaya devam edeyim şurayı. Şiddetli bir fırtına sonucu işte konuklar adada mahsur kalınca önce dostluklarının makyajı aktı, sonra berbat sırlar ortaya saçıldı. Nihayetinde telafisi imkansız bir şey oldu. Hikaye dünya basınında manşetleri süsledi ve o günden beri bu korkunç gece hakkında sürekli yeni bir yine mi oraya gidilecek? Öyle bir şey olursa şeyi hatırlatır bana. Bu videoda bayağı bir öneride bulundum. Dilara Keskin'in Pandora'nın Kalbi. Orada bir olay olmuş. Yine oraya gidiyorlar. Yine bir şey olacağı belli yani. Niye gidiyorsun? Bense olayların dışında kalmayı seçtim. Orada yaşananları zihnimde tekrardan canlandıracak gücüm yoktu. Kim olduğumu mu merak ettiniz? Adım Elliot Chase. O gece oradaydım. Bu hikayeyi bildiğinizi düşünebilirsiniz ama yanılıyorsunuz. O gece orada olanları mı anlatacak? Yoksa öyle olduğunu zannettiği şeyler öyle mi çıkmayacak? Yalnız kapak ne kadar güzel. Ben kapağı beğendim. Renkleri güzel aslında. Kapakta çok mühim bir şey yok ama renkleri güzel. Başka bir şey herhalde şurada böyle bir kabartmamız var. Bu çok önemli bir şey değil. Önünde de <laughs> kabartmamız varmış çünkü. Ve yazar hakkında Kıbrıs'ta Kıbrıs. Hiç bilmiyordum. Kıbrıs'ta doğmuş. Teşekkür yazısı var. Tamam. Bölümler 6, 7, 8 diye gidiyor. 5. perde. Perde perde gidiyor. Yanlış biliyorum ama öfkem vicdanımdan daha güçlü. Benim bunu acil okumam lazım. Bu arada ben ne okuyorum biliyor musunuz? Gidiyorum. Ay, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bunlarla ilgili bir maraton yapalım mı yoksa ayrı ayrı maratonlarda mı görmek istersiniz? Benden istediğiniz video fikirleri, videoları aşağıya yazabilirsiniz. Evet, yeni tanışıyorsak diğer videolarıma göz atıp kanalıma abone olabilirsin. Videoyu beğenmeyi unutma. Bunları söylemekte çok utanıyorum ama olsun. Söylemek zorundayım çünkü kanalımı takip etmeyi unutuyorsunuz. Evet. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.